Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu videomuzda çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Kıyamet alametlerinin biri daha yaşandı arkadaşlar. Bundan bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bu konuyla ilgili bir yorum yazmayı unutmayalım. Videoyu izledikten sonra yazarsınız inşallah. Şimdi bir görüntü ile karşılaştım ve bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ahir zamanda çift başlı yılanların ortaya çıkacağı da söylene gelmiştir. Hep kulaklarda böyle bir bilgi var ve bu bilginin gerçekliği de var tabii ki de. Bir kardeşimiz çift başlı bir yılan görmüş ve çift başlı bu yılanı kayda almış ve paylaşmış. Ben de şimdi bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Hep birlikte bir izleyelim arkadaşlar. Sonrasında yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Yani bu iki başlı yılan herhalde. Yani ilk defa böyle bir şey görüyorum. Yok artık.
Evet arkadaşlar, sizler de gördünüz, izlediniz. Dünyada kıyamet alameti olarak görülüyor şeklinde başlık atmış bazı haber siteleri. İki başlı yaratık yumurtadan çıktı diyerek bu konuya yer vermişler. Tüm dünyada kıyamet alameti olarak bilinen bir olay tekrar tekrar gerçekleşmeye başladı. Yani son zamanlarda çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Çift başlı yılanların doğması, ortaya çıkması gerçekten de şu an çok konuşuluyor arkadaşlar. Gündemde olan bir şey. Ve yüzlerce yıldır bu durumun kıyamet alameti olduğu hep söylene gelmiş. Yani yüzyıllardan beri bu konu hep işlenmiş. Kıyamet alameti olarak görmüş insanlar, bilginler, alimler ve bir de sadece Türkiye'de de değil, yani dünyanın birçok noktasında bu ortaya çıkmaya başlamış. Özellikle Amerika'da çok görülüyor son zamanlarda. Türkiye'nin Akdeniz bölgelerinde ortaya çıkmış. Bazı kardeşler birkaç kez farklı farklı yılanları görüp çekmişler, paylaşmışlar. Ve bu olay çok eski yıllarda, bu kavimlerin helak olduğu zamanlarda ortaya çıkmış arkadaşlar bu çift başlı yılanlar. Ve uzun bir yıldır, uzun yıllarca bunlar görünmez olmuş, kaybolmuşlar. Ama şimdi günümüzde tekrar ortaya çıktılar. Tabii akıllara bu birçok soru işareti getiriyor. Bu yılanların tekrar ortaya çıkması akıllara gerçekten çok sayıda soru işareti getiriyor. Tek vücutta iki beyinle yaşaması zor. Yani tek vücudu var ama iki farklı beyin var. Birisi böyle gitmek istiyor, diğeri böyle gitmek istiyor ve ne yapacağını şaşırıyor. Videoda da gördünüz. Hayvanat bahçesi tarafından yapılan açıklamada bu benzersiz yılan türü için muhtemelen tek vücuduna çelişkili komutlar veren iki beyni olduğu için vahşi doğada uzun süre hayatta kalamazdı. Bu nedenle hareketleri tipik tek başlı yılanlardan daha düzensiz koordinasyondadır ifadeleri kullanıldı. Yani doğada yaşayamayacağı düşünülerek hayvanat bahçesine getirilmiş. Nerede? Amerika'da. Her iki baş da farklı yönlere gitmek istediği için dallar ve kayalar gibi engellere takılan bu türün vahşi doğa şartlarında zarar görmeden kolayca yaşayabilmesi mümkün değildi. Bu yüzden hayvanat bahçesi iki başlı yılan için en uygun yaşam yeri olarak görünüyor. Hayvanat bahçesine almışlar. 2021 yılı Şubat ayında boynundan yaralanan iki başlı yılan uzun zamandır tedavi altındaydı. Tekrardan düzgün beslenme düzeyine gelmeyi başararak sağlığına kavuşan yılan şimdilerde hayvanat bahçesindeki evine döndü. Hayvanat bahçesindeki yaşam alanı olan akvaryum ise tüm engellerden arındırılarak yılan için rahat bir yaşam alanına çevrildi. Evet, kıyamet alametlerinden sayılabiliyor. Tabi hakkında ayet falan yok. Kesin bir hadis-i şerif de yok ama birçok rivayet var bu konuda. En doğrusunu Rabbimiz bilir tabi. Şimdi dün akşam yaptığım bir videomuz vardı, yayınladığım. O videoda kıyamet alametlerinden bahsetmiştik yine. Ve kıyamet alametlerinin en önemli olanlarından biri de Hz. İsa Aleyhisselam'ın gökten inecek olması. Bu konuyla ilgili ayet var mı? İşte kaynak gösterin diyen birçok kardeş vardı. Şimdi onlara çok sağlam bir kaynak söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki Nisa suresinin 157. ayetinde Rabbimiz şöyle buyurmuş. Allah'ın Resulü Meryem oğlu İsa'yı öldürdük dedikleri için Yahudileri lanetledik. Onlar İsa'yı öldürmediler, asmadılar da. Öldürülen kendilerine İsa gibi gösterildi. Nisa suresi 158. ayette Hazreti İsa göğe kaldırılmıştır. Bakın, öldürülmüştür demiyor Rabbimiz. Göğe kaldırılmıştır diyor. Zuhruf 61'de de şöyle buyurulmuş. Elbette o, yani Hazreti İsa'nın kıyamete yakın gökten inmesi, kıyametin yaklaştığını gösteren bilgidir. Sakın bunda şüphe etmeyiniz. Beydavi tefsirinde bu şekilde geçmekte. Bakın, Kur'an-ı Kerim'den ayet bu, 61. ayet. Rabbimiz Kur'an'da aynı bu şekilde buyuruyor. Elbette o, yani Hazreti İsa, kıyametin yaklaştığını gösteren bilgidir. Burada Beyzavi tefsirinde Dipnot düşmüş. Hazreti İsa'nın kıyamete yakın gökten inmesi kıyametin yaklaştığını gösteren bilgidir. Sakın bunda şüphe etmeyiniz. İnanmayanlar Zuhruf suresi 61. ayete bakabilirler. Bu ayetin tefsirine mutlaka baksınlar, okusunlar. Yine inanmayanlar için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerde buyurmuş olduğu Hazreti İsa aleyhisselamla ilgili çok sağlam bir bilgi. Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de, İbni Ebi Şeybe'de geçiyor. Yani bütün sağlam kaynaklarda var. İsa adil bir hakem olarak gökten inecek, haçı kıracak, Hristiyanlığı kaldıracak, domuzu öldürecek, domuz etini yasaklayacak, İslam'dan başka şeyi yasaklayacaktır. Bunu kim söylüyor? Peygamber Efendimiz söylüyor. Şimdi bazı kardeşler Instagram'da paylaştığım video için de çok farklı yorumlar gördüm. Orada da şöyle diyenler var. Son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Ondan başka peygamber gelmeyecek. Ya arkadaşım, ben bunu daha önce defalarca kez anlattım, açıkladım. Peygamber Efendimiz bizzat buyurmuş. Bakın Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İsa adil bir hakem olarak gökten inecek. Bir peygamber olarak gelmiyor. Adil bir hakem olarak gökten inecek. Haçı kıracak, Hristiyanlığı ortadan kaldıracak. Yani Hristiyanlığı yaymak için de gelmiyor. Hristiyanlığı ortadan kaldıracak, domuzu öldürecek. Yani domuz etini bütün insanlık için yasaklayacak. İslam'dan başka şeyi yasaklayacaktır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği son din olan İslam'ı ve şeriat-ı garrayı tekrardan yeryüzüne hakim kılacak. Peygamber Efendimizin getirdiği İslam'ı tekrardan diriltecek. Bunun sebebi nedir peki? Peygamber Efendimiz miraca çıktığı gece bütün peygamberler Peygamber Efendimizle görüşüyor ve o gece bütün peygamberler Hazreti Muhammed'in ümmetinden olmak için dua etmişler. Çünkü ona verilen ve ümmetine verilen o ikramları görünce bütün peygamberler dua etmişler. Rabbimiz burada Hazreti İsa peygamberin duasını kabul buyurmuş. Yani bu konuya inanmayan arkadaşlar vardı. Dün akşam videoya biraz yorumlara baktım, okudum. Gerçekten çok cahilce yorumlar gördüm. O yüzden tekrar açıklama yapmak istedim arkadaşlar. Sizlerin de bu konuda farklı soruları varsa yorum kısmına mutlaka yazın. Mutlaka okuyorum ben yorumları. Orada cevaplamaya çalışırım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gecemiz mübarek olsun. Gecemiz nur olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.